Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnsanlar dinlerini veya dini bir konudaki kanaatlerini elde etmek için alimlere soru sorarlar. Sormaları da gerekiyor. Bir alime soru sordu, cevap aldı. Başka bir alime daha soruyor veya bir üçüncüye, bir dördüncüye soruyor. Bir alimden bir kanaat öğrendikten sonra, bir fetva öğrendikten sonra ikinci, üçüncü, dördüncüye sormak dinen nasıl değerlendirilebilir? Cevap, eğer menfaatine, zevkine uygun olanı buluncaya kadar soracaksa bu caiz olmayan, Allah'tan korkan bir Müslümana yakışmayan bir şeydir. Ama o sorduğundan cevap alamadı, tereddütlü cevap aldı veya daha takva, daha alim olduğunu öğrendiği birisine karşılaştı. Ben sormuştum, bu cevap doğru mu diye tekit için soruyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bu olmalıdır da. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.